Peygamber aleyhisselam buyuruyor ki, üç şey var ki bütün günahların kaynağıdır. Bunlardan birincisi kibir. Kendini beğenen, daima böbürlenip duran kimseleri sevmez diyor ayet-i kerimede, değil mi? İnna Allaha la yuhibbu men kana muhtalen fehura. Yeryüzünde böbürlenerek yürüme, çünkü sen ne yeri delebilir ne de boyunca dağlara ulaşabilirsin diyor Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede. Yani sen alimsin, ben cahilim, sen zenginsin, ben fakirim, sen halıksın, ben mahlukum, sen bakisin, ben faniyim diyecek yani mümin adam. Eğer bunu demiyorsa yani Nasrettin Hoca'nın hiçlik makamına bürünmesi lazım. Eğer o hiçlik makamı bizde yoksa işte Allah Azze ve Celle gururlanıp insanlardan yüz çevirme, yeryüzünde kasılarak yürüme. Çünkü Allah büyüklük taslayan ve böbürlenenleri sevmez. Yürüyüşünde mutadil ol, sesini alçalt, seslerin en çirkini şüphesiz eşeklerin sesidir. Abdülaziz Bekkani Hazretlerine bir müridi diyor ki, sultanım diyor, ben diyor size bir adam getireceğim ama diliyle demiş sizi üzebilir. Abdülaziz Bekkani Hazretleri diyor ki, evladım diyor, bana diyor kafiri getir, müşriği getir, günahkarı getir ama bana kibirliği getirme yani. İkincisi hırs olmayacak insanoğlunda. Üçüncüsü haset olmayacak. Hasedi kim işledi? Hazreti Adem'in iki oğlundan bir tanesi kardeşine Habil'i kıskandı ve ona haset etti, vurdu, onu öldürdü. Değil mi? Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın kardeşleri de ona haset ettiler ve onun bir kardeş olarak başına neler getirdiler yani.